Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dokuzuncu sınıf müfredatımızda yer alan birim, sabit ve mutlak değer fonksiyonlarının tanımlarını öğrendikten sonra grafik çizimlerini nasıl yapacağımızla ilgili sizleri yönlendireceğim. Hadi başlayalım. İlk olarak birim fonksiyon ile başlayalım. Bildiğiniz üzere fonksiyonlar iki küme arasında bir ilişki kurar ve bu kümelerde girdilerimiz ve çıktılarımız vardır. Birim fonksiyon tüm elemanların görüntüsünün yine kendisi olduğu fonksiyona denir. Buradaki örnekte gördüğümüz gibi tanım kümesindeki tüm girdiler değer kümesinde kendileri olarak çıkıyorlar. bir bire, iki ikiye, üç ise üçe gidiyor. Her girdi yine kendi görüntüsü ile çıktığı için bu kümeye birim fonksiyon diyoruz. Birim fonksiyonun grafiğini çizebilmemiz için öncelikle birim fonksiyonun denklemini bilmek zorundayız. Mantıken düşündüğümüzde birim fonksiyon bize değer olarak ne verirse görüntü olarak onu veriyordu. Öyleyse fonksiyonun içerisine x değerini girdiğimizde bize vereceği değer de x olacaktır. Yani fx eşittir x fonksiyonu birim fonksiyonun denklemidir. Şimdi bu denklemi grafik üzerine taşıyalım. X ve y eksenlerimizi çizdikten sonra fx eşittir x denklemini çizebiliriz. Daha önceden bildiğiniz üzere f, x, y eksenini temsil eder. X için bir değerini verdiğimizde fx yani y bir değerini verecek, x iki için y iki değerini verecek. X eksi bir için eksi bir, x eksi iki için ise eksi iki değerini alacaktır. Şimdi bu noktaları birleştirip grafiğimizi çizebiliriz. Şimdi ise senden birim fonksiyonun tanımını öncelikle kendi cümlelerinle yapıp, sonrasında ise fx birim fonksiyonunun grafiğini çizmeni istiyorum. Yan tarafta bunlar için sana yer ayırdım. Lütfen videoyu durdur ve bunları dene, ben seni bekliyor olacağım. Şimdi ise sabit fonksiyon ile devam edelim. Sabit fonksiyon tanım kümesindeki tüm elemanların görüntüsünün aynı olduğu fonksiyona denir. Mesela burada verilen örneğe odaklanalım. Tanım kümemizde üç eleman var. Bu elemanlar bir, iki ve üç sayıları. Bu elemanlarımızın her biri değer kümesindeki tek bir eleman olan iki sayısında görüntü buluyor. Mesela tanım kümemizde eksi üç olsaydı, eğer sabit fonksiyon ise eksi üçte ikide görüntü bulacaktı. Yani fonksiyonları giriş ve çıkışı olan bir makineye benzetirsek, makineye ne değer verirsek verelim karşılığında bize aynı değeri veriyormuş gibi düşünebiliriz. Az önce verdiğimiz küme gösteriminde her eleman iki sayısında görüntü buluyordu. Demek ki fonksiyonumuzun denklemi fx eşittir iki. Bu denklemi grafiğe taşıyacak olursak, x ekseni tanım, y ekseni görüntü kümesi olacak şekilde, tanım kümesindeki her eleman ikide görüntü bulacaktır. bir sayısı ikide, iki sayısı ikide ve üç sayısı da ikide görüntü bulacaktır. Şimdi tüm bu belirlediğimiz noktaları bir doğru ile birleştirelim. Elde ettiğimiz grafik f, x eşittir iki fonksiyonunun grafiği olacaktır.
Şimdi ise senden sabit fonksiyonun tanımını öncelikle kendi cümlelerinle yapıp, sonrasında ise fx eşittir yedi fonksiyonunun grafiğini çizmeni istiyorum. Yan tarafta bunlar için sana yer ayırdım. Lütfen videoyu durdur ve bunları dene, ben seni bekliyor olacağım. Mutlak değer fonksiyonundan bahsetmeden önce mutlak değer nedir onu hatırlamamız gerekir. Mutlak değer bir sayının sıfıra olan uzaklığı olarak düşünülebilir. Mesela mutlak değer üç, üçe eşitken, mutlak değer eksi beşte beşe eşittir. Çünkü uzaklık negatif olamaz. Hiç eksi beş metre yürüdüm diyen birini duydunuz mu? Öyleyse mutlak değer fonksiyonu da hiçbir zaman negatif bir görüntü alamaz diyebiliriz, öyle değil mi? Mutlak değeri hatırladığımıza göre, mutlak değer fonksiyonundan bahsedebiliriz. Mutlak değer fonksiyonu, matematiksel olarak, bir sayının veya ifadenin sıfırdan ne kadar uzakta olduğunu gösteren fonksiyon olarak adlandırılır. Mutlak değer fonksiyonunu kolayca çizebilmemiz için bazı adımlarımız vardır. İlk olarak denklemin içini sıfır yapan değer bulunur, daha sonra kırılma noktası belirlenir, sonra y eksenini kestiği nokta bulunur ve son olarak grafiğini belirtilen noktalar ile birleştirilip simetrik olarak çizilir. Şimdi adımları takip ederek f mutlak değer üç x eksi üç fonksiyonunun grafiğini çizelim. İlk olarak denklemin içini sıfır yapan değeri bulmalıyız. üç x eksi üç eşittir sıfır ise, eksi üç diğer tarafa artı üç olarak geçer. üç x eşittir üç ve x eşittir bir olur. Az önce denklemin içini sıfır yaparak bulmuş olduğumuz bir değeri, kırılma noktasıdır. Yani bir virgül sıfır noktası bu fonksiyonun kırılma noktası olacaktır. Üçüncü adım olarak bu fonksiyonun y eksenini kestiği nokta belirlenmelidir. Bu sebeple x gördüğümüz yere sıfır yazarız. X sıfır için y değerimiz mutlak değer eksi üç olacaktır. Yani bu da üçe eşittir. sıfır virgül üç noktası bu denklemin y eksenini kestiği noktadır. Şimdi ise son adım olarak kırılma noktası ve y eksenini kestiği noktaları birleştirip, elde ettiğimiz ışının simetriğini çizmeliyiz. Elde ettiğimiz kırılma noktasına sahip ve asla y ekseninin alt kısmında yer almayan bu grafik mutlak değer fonksiyonunun grafiğidir. Şimdi ise senden mutlak değer fonksiyonunu çizmek için uygulayacağımız adımları kısaca özetlemeni, daha sonra mutlak değer iki x eksi dört fonksiyonunun grafiğini çizmeni istiyorum. Lütfen videoyu durdur ve bunları dene, ben seni bekliyor olacağım.